YouTube kanalımdan hepinize merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok pratik bir yemek tarifiyle geldim. Sarma yaptığınızda veya böyle arta kalan lahanalarınız varsa mutlaka bu şekilde değerlendirin. Eminim çok beğeneceksiniz. Ve özellikle böyle sert olan yerlerini kullanırsanız, böyle kıvırcık olan, böyle sarma yapılmayacak olanlardan kullanırsanız e, çok güzel oluyor arkadaşlar. Mutlaka deneyin ve sizi hiç bekletmeden hemen tarife geçmek istiyorum. Ne kadar kullanacağınız tamamen size bağlı. Ben e, şöyle görmüş olduğunuz gibi bir ölçü vermeden e, böyle güzel bir şekilde hepsini kestim. Daha sonra böyle iki defa yıkayıp tencereme aldım ve sıcak su ekledim. Kaynamaya bıraktım. Yaklaşık yani böyle elinizle kontrol edin. Çok fazla yumuşamayacak, böyle yumuşacık olmayacak. Ee, biraz böyle sert kalması gerekiyor. Bakın gördüğünüz gibi. Ee, ve daha sonra ben bunları bir süzgece aldım. Ee, güzelce bir su, soğuk suya tuttuktan sonra kenarda bekletiyorum. Tavamın içerisine, ısıtmış olduğum tavama yaklaşık üç yemek kaşığı kadar kıymamı ekliyorum. Kıyma zorunlu değil, yap, eklemeyebilirsiniz de. Bunu sade sadece biraz salça ekleyerek de yapabilirsiniz. Çok lezzetli oluyor gerçekten. Kıymam suyunu böyle çekene kadar böyle pişirdim. Daha sonra içerisine çay bardağı olacak şekilde, yani yarım olmayacak şekilde, yarımdan az sıvı yağ ekliyorum. Ve küp küp doğradığım, küçük küçük doğradığım soğanlarımı ekleyip bir güzel kavuruyorum. Soğanı bol koyun ki tadı daha leziz olsun. Ben çok soğan kullandım. Yani büyük boydan kullandım. Bayağı büyük bir tane kullandım. Şöyle soğanlarım böyle pembeleşince artık e, kapağını açıp tekrar bir karıştırıyorum. İçerisine bir yemek kaşığı olacak şekilde salçamı ekliyorum. Hem rengi değişsin, güzel bir rengi olsun, hem de tat olarak da zaten salça güzel oluyor. Salçamı biraz kavurduktan sonra içerisine baharatlarımı ekliyorum. Ben e, kimyon, kırmızı toz biber ve tuz ekledim sadece. Damak zevkinize göre e, sevdiğiniz baharatlar varsa ekleyebilirsiniz. Daha sonra kaynatmış ve süzmüş olduğum lahanalarımı içerisine ilave ediyorum. Lahanalarınızı mutlaka elinizle e, böyle e, bir güzel sıkın. İçerisindeki suyu tamamen çıkarın. Eğer bunu yapmazsanız e, bunu tavaya aldıktan sonra hiç hoş bir görüntü olmayacak. Şu şekilde bakın, çok sıkmama rağmen hala biraz e, suyu kalmıştı ve onu da tamamen e, kuruttuktan sonra Bu kıvama geldikten sonra çırpmış olduğum iki adet yumurtayı üzerine gezdiriyorum. Dilerseniz yumurta eklemeyebilirsiniz. Ben size tam bir tarif vermek istedim. Bu şekilde yapınca çok lezzetli oluyor. Şimdiden deneyecek olan herkese afiyet olsun diyorum. Tarifi deneyip e, beğenenler sizi daha sonra yorum kısımlarına bekliyorum mutlaka. Düşüncelerinizi yazarsanız çok sevinirim. Artık videonun sonuna geldik ve sizler videoyu izlerken ben de yavaş yavaş veda edeyim. Yeni tariflerimi görmek için kanalıma mutlaka abone olun. Destek amaçlı olsa. Çok güzel yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, Allah'a emanet olun.